Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin bakalım neler söyleyecek arkadaşlar fincanımız. Hep beraber dinleyelim. Haftanın ortasından herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler. Artık yılın son haftasındayız. Ben ayaklı bir mevlüt gibi geziyorum. <laughs> Hepimiz için güzel temenniler, isteklerim çok fazla. Hani böyle evimde de kendimle ilgili de çevremle ilgili de keza tabii ki de sizlerle ilgili de. Hani herkes gönlündekine odaklansın, güzel müjdeler versin. 2023 yılında bizden artık şöyle bir gitsin de 24 yılında 2023'ü aramayalım inşallah. Çok canımızı yaktı. Dolayısıyla arkadaşlar dertlerimiz bir değil elbette ki ama kimin yarası daha büyüktür ölçerde yok. Siz yüreğinizdekine odaklanın. Uyan sizin, uymayan evrenin olsun. Şöyle neyse halimiz o çıksın falımıza dedikten sonra ben sizlere de gördüğüm enerjiyi aktarıyor olacağım. Neler söylüyor görelim hep beraber. Yani yollarınız varmış, temiz gelişmeleriniz olmuş diyebilirim. Bu iç kısmınıza baktığımda böyle iki parça para gömülmüş. Karşınızdaki insan bir hiç, küçücük kalmış. İki parça para gömülmüş olması şey haline geliyor arkadaşlar. Nedir bunun adı biliyor musunuz? Batık para gibi çıkmış. Yani bir para batırmışsınız, alacağınız var verilmiyor, borç var alınmıyor. Bir şekilde zam ihtiyacınız var vermiyorlar. Hak, rızık düşmüş, öyle söyleyeyim size. Birisiyle konuşuyorsunuz ama boş, silik bir şekilde. Yani bir tehdit ettiğinizi görüyorum. Bak seni veririm mahkemeye der gibi, hakkımı alacağım ben der gibi. Karşınızda muhatap bulamıyorsunuz. Sizin kadar ya güçlü değil ya da kaçak göçek oynuyor. Tabii bu durumda sizin canınızı sıkmış, ciddi bir bilinmezlik olarak vermiş. Şimdi yakın vadede konuştuğunuz kişiler var ama özellikle sizin kafanızdaki para çok büyük. Ben bununla bir iş kuracağım mı dersiniz? Ben bu parayı nasıl alırım mı dersiniz bilmiyorum ama kafanızda koca bir para. Ah, şuraya dokundum ama hemen şöyle bir düzeltebilir miyim? Yani şuradaki beyazlığı ben yaptım. Bakın şimdi bu sizin kafanızdaki parasal konu ve muhatap olduğunuz kişi, arkanızda bıraktığınız kişi. Yani çok da şey bırakamıyorsunuz. Nedir onun adı? Konuşmalarınızı sonuçlandıramıyorsunuz. Karşınızdaki insan sizin kadar azimli, kararlı falan değil yani. O sebepten dolayı bu para tabii ki de sizin canınızı yakan bir para. Batık para vermiş diyorum. Başka da bir şey diyemiyorum. Şimdi bununla alakalı olarak yapacağınız işlem şu. Bir bilinmezlikle mücadele edişiniz net çıkmış. Konuşmalar havada kalıyor, net göstermiş. Yarım yüzlü bir insan var. Bazı haberlerine çok inanmayın. İki kişi karşılıklı konuşacaksınız. Bakın yine kafanızda paranız. Büyük bir para kısmını halletmiş, ikinci bir para kısmına geçecekmişsiniz gibi kendinizce bir plan yapmışsınız.
Yani aslında önce kendi borcunuzu ödersiniz, sonra belki de maaşınıza zam istersiniz. Belki önce maaşınıza zamı talep edersiniz de sonra ev almak için bir borç para durumu vardır. Bilemedim ama kafada iki bölünmüşlük var söz konusu olan para olan bir konuda. Şimdi muhatap olacaksınız hala, hala yalnız. Şimdi bir aydır belki de mücadeleniz tamamen bilinmezlikle savaşmakmış gibi bir kart seçmek istedim açıkçası. Bak bu durum seni depresyona sokmuş, üzüyorsun, üzülüyorsun. Kaygılısın, önünü göremiyorsun. Sıkıntıdasın, karanlıktasın. Konuştuğun şeyler hayırlı değil, aldığın cevaplar hayırlı değil. Yani seni tatmin etmeyen cevaplar alıyorsun diyor. Bu durumda senin canını oldukça sıkıyor diyor. 20'lik diş çektiriyorsunuz, diş iltihaplanması yaşıyorsunuz. Dişinizle ilgili sıkıntılar var diyebiliriz de burada. Keza şunu da söyleyebiliriz. Çok dişinizi sıkmışsınız. Yani hani burada bir diş sıkması söz konusu. Şimdi artık Ocak ayı geldi çattı arkadaşlar. Ben 2024 yılına geçiş yaptım. Ruhen oradayım. 2023 ile ben ruhani bir <laughs> iletişimimi kestim. İnşallah hayırlısıyla gelsin. Sizin de beklentiniz 2024'ten ne? Ocak ayının şöyle bir 20'sine kadar pek bir şey beklemeyin derim. Kafanızdaki para mevzusu hala böyle oturmuş duruyor. Bir insan tepetaklak duruyor. Yani bu ters durduğu, size yapmış olduğu yanlışların ortaya çıktığı, aslında artık ayyuka çıktığı anlamına da gelebilir. Ama birisi çok net çelme taktığı da anlamına gelebilir. Bir geçmiş bir gelecekle mücadele halindesiniz. Ocağın 15'i en az, bak 15 rakamını vermiş. En az 2 hafta Ocak'tan bir hayır beklemeyin derim. Ama sonrasında atılacak bazı imzalarınız var. Şimdi bir insanla bir yüzleşmeniz var arkadaşlar ve bu yüzleşme sonrasında birisini siz geride ardınızda bırakacaksınız. İşten çıkar mısınız? Belki. Hatta bak geçmiş gelecek arasındaki iki sıkışmışlığınız burada da çok net çıkmış. İkili kart verdi. İki arada kalma, kafasal olarak işte birisinin, yani kafanızın ikiye bölünmesi, iki kişi arasında kalmak, iki olay arasında sıkışıp kalmak. Ruhani bir ikilem yaşadığınız aşikar yani burada gerçekten. Nitekim sonra ben burada şöyle söyleyebilirim size. Ocak 28 verdi. Sizin hayatınızda sırtınızda iki tane saplanmış hançerler duruyor. Biri omurilikte, biri sırtta. Bu da ne demektir? Biri çok yakınınızdan, biri de gerçekten arkanızdan. Dolayısıyla arkadaşlar sizin kan bağı olduğunuz birinden de almış olduğunuz yaranız mümkün. Yani haricinde bir de ikinci bir yarayla mücadeleniz mümkün. Bu da sizi yoruyor tabii ki de. Ama Ocak bitimi Şubat'ın 20'si. Yani aslında şurada bir aylık bir döngünüz var. Ben sizin tüm hayatını, yani şöyle geçmişten taşıdığınız, bugüne getirdiğiniz, hayatınızda sıkıntı ettiğiniz bu konuyla alakalı Ocak değil de Şubat ayı itibariyle birçok noktada arkadaşlar artık sonuçlar elde edeceğiniz bir zaman dilimindesiniz. 1, 2, 3 kişiyle konuşuyorsunuz. Bu 3 kişiyle konuşma hayatınızdaki Şubat ayında özellikle hayatınızda yönlendirecek olduğunuz ana temel taşları konuşmak gibi.
Ve de tabii ki de yine bir bilinmezliğinizi aşmaya çalışacaksınız. Bir insan var, arkasındaki insanı kolluyor. Yani özellikle kollama süreci var burada. Şubat ayında duyacaklarınıza hazırlıklı olmalısınız. Zaten aslında farkındasınız da şöyle olduğunun farkındasınız. Burada şey var arkadaşlar. Şubat ayında sizin konuştuğunuz kişinin birisinin net sizden kayırdığını duyacaksınız. Babanız, abiniz daha çok istiyor, seviyor, destekliyor. Ablanız, amcanız bilmiyorum. 1, 2, 3 kişi haricindeki bir kişinin arkasında kalan biri var. Orası biraz karışık. Bir çatı altındalar. Muhtemelen aynı evde yaşamaktalar. Ve siz aslında önce o 3 kişiyle konuşup sonrasında da birini kollayan 4. kişiyle konuşacak ve birçok noktayı artık sonlandıracaksınız. Yani sonlandırma enerjisi net var Şubat itibariyle. Var olan hakkını savunacağın, var olan hak edişini alacağın ve sen bunu kollamaya çalıştığın çıkmış. Yani sen zaten Şubat'ta senin hakkına göz diktikleri noktayı sen diyorsun ki bir dakika ya, sen bunu alamazsın, bu benim, bu benim, bu benim. Eleyeceksin tek tek konuşup. Ha ne var ortaya dökeceğin kesin. Ama birisi çok net kayırılıyor bu işten. Bir çatı altında yaşadıkları için birisi birini çok net kayırıyor. Tabii ki de haksızlığa uğradı da çok net cebine almış haksızlığını. Yani bariz derecede diyor ki göz göre göre sana bu hakkı vermiyoruz diyecekler. Senin burada Şubat sonu Mart ayı için atacağın imzaların var. Seni mahkemeye veririm deyip resmiyete de dökebilirsiniz. Cebinde haksızlığı almış bir insan var. Arkasında yani sizin önünüzde duran kişiye çok net güvenmiş. Büyük soru işareti var. Bir kişiyle karşılıklısınız, mesafelisiniz. Aranızda yol olabilir. Bu yoldan bir haber alacaksınız ve diyeceksiniz ki bana bak bana, sen bu soru işaretini gideriyor musun, gidermiyor musun? Ben ona göre Mart'ın başı olacak bu. Ben ona göre bak vereceğim seni, en sevdiğin oğlunu mahkemeye veriyorum baba deyip belki de öz abinizi babanıza karşı bir şeyi netleştireceksiniz. Çünkü bu yani bu ben şimdi bu miras gibi görürüm ama rızık gibidir de. Yani bu rızık senin çalıştığın iş hayatındaki maaşındır görürüm. Bazen kişilerin rızkı işi evi döndürür. Yani kadının rızkı için ev döner ya da çocukların rızkı için ev döner. Hani böyle hak ediş, masumiyet demeyelim de hani helal kısmı birisinin rızkıdır aslında. Şimdi burada da sizin rızkınıza düşmüş zaten bu pay. Dolayısıyla birisine çok net Mart ayında atacağım ben o imzayı, göreceksiniz diyeceksiniz şeklinde görünüyor. Hakkımı yediğiniz her nokta sizin hakkınızdan gelsin dediğiniz bir süreç var. Ve de ben kesinlikle var olan yerinizi kollarken Şubat sonu maddi mücadelenizin gerçek Ne diyelim ona, maddi mücadele vereceksiniz ama bu mücadelenin sonu sizin adınıza hayırlı olacak arkadaşlar. Çok net Şubat sonunuz tertemiz, pürüpak desem olur. Yani sıkmak lazım dişinizi. Şimdi bu diş sıkmak, belki de diş gördüm dedim ya. Belki de tam olarak arkadaşlar dişinizi sıkmak zorundasınız. Yani 2 ay kalmış daha. Hani fevri olma, harekete geçme, karar verme, adım atma, bilmiyorum. Burada bir şekilde sizi uyarmak da güzel gözyaşlarınız var arkadaşlar. Kariyer hayatında kafanız böyle lahana gibi olmuş. O kadar çok satayım sana 5 liraya falan diyeceğiniz böyle çok net ticari kafa, ticari zeka ve ticari kısmet açıklığınız var. Şubat, Mart ayı itibariyle yolunuz, işiniz, paranız, pulunuz, mücadeleniz hak yerini bulmuş. İş kısmı çok açık. Bu falın neresi çok açık Buket Hanım deseniz, hani numaralandırsam 1'den 3'e kadar bir numarada işinizi görüyorum. Yani işiniz olur, işe başlarsınız, para kazanırsınız, kapınız açık diyebilirim. 2 numarada da hane derim burada. Çünkü biraz daha konuşmaları göz ardı edip kulak ardı ettiğiniz, aslında artık sadece işi dedikoduya taşıdığınız, taşındıkları aslında. Hani aşamayacağınız sıkıntılar kalmamış, baş edemeyeceğiniz problemler kalmamış. Her birini geride geride bırakmışsınız. Bir insan yalan, bayağı dilini çıkartmış böyle yandan. Bariz yalan atıyor yani aslında. Yalan atan kişinin de kim olduğunu tayin etmişsiniz zaten. Çok onu insanı hayatınızda tutmamaya çalışacaksınız. Birilerini aşağınızda tutuyorsunuz. Ben senin kalemin değilim, sen benim işte muhatabım değilsin dediğiniz bazı bitişler yaşayabilirsiniz. Zararsızlar, bilginiz olsun. Şimdi burada aşk hayatında, evlilik evinizde, rızık kapınızda, yani aslında çekirdek aile dediğim kendi hanenizin içinde 1, 2, 3 kişinin çok net bir şekilde ağırlaştırılmış giden kısmetinizin, paranızın mücadelesini verdikten sonra diyor aslında. 1, 2, 3 kişiler. Bir kişi de dışarıda kalmış. Yani iki çocuk vardır, karı kocadır. Anne baba vardır, işte bilmiyorum. Belki de 3 evlat ama bir üniversitede dışarıda görünüyor, bilmiyorum. Kaç kişisinizdir bilemem. Ama bir Seferoğulları var erkek tarafı, bir Tellioğulları var kız tarafı. Bir karşılıklılar. O yüzden hayatınızda biri yoksa da girebilir. Sizi istemeye de gelebilirler sevgili kadın dinleyicilerim, erkek dinleyicilerim. Belki de bir hayatınızın ortaklığını kuracaksınız. Yani 1, 2, 3 kişi bir yerde ağırlaştırılmış giden parayı halletmiş olacaklar. Ya benim kısmetimde bir türlü gelmiyor ki dediğiniz, belki de hayatınızın aşkıyla tanışacaksınız. Ama işte çok ciddi hızlandırılmış bir süreç olacak. Hemen istemeye gidip belki de işi ciddiyete dökeceksiniz, resmiyete dökeceksiniz. Sözdür, nişandır, kızınız istemeye gelirler, onu bilemem. Ama zaten parasal bir toplu top parayı çözmüş olduktan sonra artık sırayı aşka getirdim diyeceğiniz bir süreciniz var. Şimdi bu iş tarafınızı çektiğim kartta değnek şövalyesi, başlangıç, haber ve mücadeleye devam.
İki kişisin, kafandaki planları, projeleri özellikle Şubat sonrasında mücadeleye devam ederek devam ediyorsun diyor. Kuruyorsun ve devam ediyorsun. Mücadeleye devam ama kazançların net cebinde. Şimdi hane içerisindeki konuşmalar evli mutlu çocuklu kartıdır. Kutlama yönündedir. Sen artık işte muhataplığını kestikten sonra parasal süreçleri de gerçekleştirdiğin için senin adına torun tombalan, çoluk çocuğun kız seviniyor, artık aldık diyor. Çok şükür oh be bitti diyor. Yıllardır bildim bilesi amcamla tarla meselesi vardı babamın ve çözdü diyor. Bir yerde sizin burada hane içindeki sıkıntı, hani teyzeyle kız kardeş küstür ama artık barışmıştır. Bir şekilde burada sonuçta insanların mutlu olduğu, eğlendiği, dans ettiği, ailece sevindiği gelişmelerin olduğunu söylüyor. Şimdi aşk hayatınızla, evlilik hayatınızla alakalı da işte ne dedik? 4 kişiler dedik. Parasal ağırlaştırılmış bir kaplumbağanın altında çıkıyor. Yani geç de olsa gelen bir paranın altında sevinen insanlar. İmparatoriçe kartı nedir biliyor musunuz? Bolluk, bereket, mutluluk, üremek, türemek, çoğalmak, dişi üretimi, yani böyle dişi enerjisi, çoğalmak, üremek, doğurmak, belki bebek müjdesi, belki onu kutlayacaksınız, bilmiyorum. Ama burada her şekilde falınızda da, kartta da, aşk hayatınızda, yani çekirdek ailenizde baktığımda mutluluklar sizin olsun diyorum. İnşallah ey 2024 duy sesimizi, bunca insan çok yoruldu artık. Gülsün yüzümüze diyorum. Diyebileceklerim de böyle arkadaşlar. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi her zaman söylüyorum. Arkadaşlar sabahları ayrı, akşamları ayrı iki bakımla karşınızda oluyorum ben. Ve de inanın bunu senelerdir yapmaktayım, sayenizde o da. O yüzden her birinize tek tek ben teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız Buket Hanım diyorsunuz ya, asıl sizler de iyi ki varsınız ki ben bugün hala sayenizde de yoluma devam edebiliyorum. Bir de şöyle bir şey oldu. Burası benim böyle bir ailem gibi oldu. İşte sanki uğrak yerim, mekanım, ev, yani sizleri ağırladığım, yüz yüze baktığım, nasılsın ya bugün nasıl gidiyor hayat dediğim bir dertleştiğim alan gibi oldu. O yüzden sonundaki sohbetlerime devam etmekteyim. Bugün yeni katılan arkadaşlarımız ne diyor bu kadın diye dinliyorsa diye açıklıyorum. Güzellikler temenni ettim. Bir nevi bir zincir oluşturduğumuz, enerji zinciri oluşturduğumuz bir alan oluştu fal sonrasında. Derdinizi bilmem ama bugün de ya sabır ne olur. Eminim dünden bugüne bir haber almış ve buna sevinmişsinizdir. Çok şükür bugün de bu falı dinleyebilecek nefese, demek ki sağlığa, demek ki bir ömre sahibiz bugün şükretmemiz gereken. Başta sağlık olsun, hallederiz diyorum. Çünkü yine sağlıkla ilgili bazı duyumlar söz konusu malum. Nicesini atlattık, hep birlikte kafayı sıyırıyorduk biliyoruz ki. Rabbim sağlık versin, gerisini hallederiz. Kalıcı sağlık sıkıntıları olmasın yeter ki. Şifa versin herkese, bütün hastalarımıza başta. Çünkü sağlığın yerindeyse gerisini halledeceksin ve şunu unutma. Sana bugün canını yakanlar kimlerdir bilemem. En yakınlarındır kimi belki de. Kimisi için öyledir yani ama kim neyi yaşatıyorsa aynısını yaşamadan göçmeyecek. Çıkış yok. Buradan çıkış yok.
O yüzden içinizi rahat tutun. İlahi adalete güvenin arkadaşlar. Umutsuzlukla beklerseniz, bir de beddua ederek beklerseniz kendinizi negatif beslersiniz. Bunu yapmayın diyorum çünkü bir kapı kapanıyorsa biri mutlaka açılacak. Şer sandıklarımızdan hayır gelir, bunu bize yarın gösterir. O yüzden ya sabır. İlahi adalete teslim edin. Bugün canınızı yakanları ve yolunuza devam edin. Geçmişteki sıkıntıları aşabildiğiniz gibi bunun da üstesinden geleceksiniz. Ya sabır arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tabii ki de en büyük zenginliğimiz başta sağlık diliyorum hepinize. Bir sonraki açılımıma kadar arkadaşlar. Başta sağlıklı kalın ve hepiniz hoşça kalın.